Arkadaşlar merhaba, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle ilişkisi olmayanlar için acaba ne zaman ilişkim olacak, nasıl biri olacak? Bunun hakkında bir hayatıma kim girecek açılımı yapacağım. Üç tane grubum olacak. Kupa altılısı, yıldız ve güneş. Size yakın gelen grubu lütfen seçin. Kupa altılısıyla başlıyorum. Enerjisi de burada dursun. Güzelce kartlarımızı karıştırıyoruz. Kupa altılısını seçen arkadaşlarım için. Hayatınıza kim girecek? Nasıl biri? Hadi bakalım en net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Şeytan. Değnek şövalyesi. Tılsım ası. Güzel. Kılıç sekizlisi. Kupa dokuzlusu. Sanırım gözükmüyor. Biraz şöyle ileri alayım. Şöyle. Son kartımızı da çekelim. Değnek üçlüsü. Şimdi ben şu açıyı ayarlayıp tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi yorumlamaya başlayalım. Öncelikle bu kişiyle aranızda çok büyük bir çekim olacağını görüyorum. Ayrıca bu kişi hayatınıza tılsımasıyla birlikte ya bir sene içinde girecek ya da çok uzun soluklu bir ilişkiniz olacak. Ve bu kişi ateş grubu burçlarından, yani Koç, Yay, Aslan olabileceği gibi böyle çok atik, canlı bir insan da olabileceğini görüyorum. Ayrıca burada sizin enerjiniz çıkmış. Siz artık böyle sanki aşk konusunda eliniz kolunuz bağlı hissediyorsunuz. Tamam artık karşıma öyle biri çıkmayacak. Hani ben aşk konusunda şanssızım gibi düşünüyorsunuz. Ama bu kişi arkadaşlar size ne kadar şanslı olduğunuzu gösterecek. Çünkü siz bu kişiyi gerçekten çok beklemişsiniz ve o kişi de sizi çok beklemiş olacak. Size çok güzel bir aşk yaşatacak. Çok tutku dolu olacak. Dediğim gibi bakalım başka ne mesajları var bizim için kartların.
Kupa altılısını seçen arkadaşlarım için bu kişi nasıl olacak? Başka ne özellikleri olacak? Hadi bakalım. Büyücü, Tılsım Kralı, Denge, Güç, Kupa Beşlisi ve son olarak alalım Değnek Dokuzlusu. Şimdi arkadaşlar büyücü kartı her zaman söyleriz. Olmazları olur yapan bir enerjidir. Siz bu kişinin yanında sanki hayata yeniden başlamış gibi hissedeceksiniz. Bütün üzüntüleriniz, kederleriniz gidecek. Bu kişi tılsım kralı enerjisinde olacak. Yani böyle uçarı kaçarı olmayacak. Yaşça sizden büyük olabilir ama mantıklı düşünen bir kişi olacak. Hareketlerini mantıklı yapıyor olacak. Ayrıca e, enerji etkisinde toprak grubu burçları Boğa, Başak ve Oğlak'ta olabilir. Az önce de ateş çıkmıştı. E, yükselen ay ve Güneş burcu bu burçlardan birisi olabilir. Ayrıca değnek dokuzlusunun üstünde denge kartı çıkmış. Bu kişi size aldatılma korkunuz varsa veya terk edilme korkunuz varsa bunu yaşatmayacak biri gibi gözüküyor arkadaşlar. Bakın Tılsım Kralı'nın altında da kupa beşlisi çıkmış. Bu kişi size süreyen bir ilişki verecek. Yani öyle acaba benden ayrıldı mı, ayrılacak mı korkusu yaşamayacaksınız. Ayrıca size sizin yanınızda çok güçlü hissedecek ve size çok mutlu anlar yaşatacak arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Bir de hayvan kartı seçelim. Bakalım hayvan kartlarının bizim için mesajı ne olacak? Bok böceği ruhu, sihir size yaratılıyor. Sihir sizinle yaratılıyor. Bakın. Büyücünün enerjisiyle aynı enerji. Olmazları olur yapan enerji. Bu kişi hayatınızda size bir ilham perisi olacak adeta ve sizin için resmen arkanızdaki bir destekleyici güç olacak. Arkadaşlar çok güzel çıktı. Ee, ne zaman olduğunu sorarsak eğer tılsıması gelmiş. Daha doğrusu ne zaman olduğunu düşünürsek ya bir sene içinde ya da böyle hani yavaş yavaş başlayan bir ilişki olabilir veya uzun süreye yayılacak, uzun süreli bir ilişki olacak olabilir ama bir yıl içinde siz bu ilişkiyi bekleyin arkadaşlar. Şimdi ikinci grupla devam ediyoruz. Evet, ikinci grubumuza geldik. Yıldız kartını seçenler. Bakalım hayatınıza nasıl biri gelecek? Hep birlikte görelim. En doğru mesajlar bizimle olsun. Yıldız kartını seçen arkadaşlarımın hayatına nasıl biri girecek?
Yıldız kartını seçen arkadaşlarımın hayatına nasıl biri gelecek? Nasıl biri girecek? Evet, ben şu an enerjiyi hissettim. Kartı kenara alıyorum ve başlıyorum. En net, en doğru mesajlar bizimle olsun. Değnek beşlisi, kupa dörtlüsü, kupa kralı, süper. Kılıç kahyası, değnek dörtlüsü, gözüküyor değil mi kartlar? Şöyle alayım. Değnek dörtlüsü, kılıç altılısı. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayayım. Ee, iki olasılıktan bahsedeceğim. Ay. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayayım. İki olasılıktan bahsedeceğim. Şimdi siz ya geçmişte bu kişiyle aranızda küçük bir tartışma yaşamış olabilirsiniz ve bu yüzden küsmüş olabilirsiniz. Veya bu kişi e, sizin dikkatinizi çekebilmek için bakın buradan kupa uzatıyor ama bu kişinin umrunda değil bu kızın. Yani sizin dikkatinizi çekmek için çok fazla savaş gösterecek, çok çabalayacak olabilir. Ve bu kişi kupa kralı, yani sizden yaşça büyük ol- olabilir ama bununla birlikte duyguları çok olgun bir şekilde gelecek size. Yani öyle hoşlantı gibi değil de böyle gerçekten sevgi gibi gelecek. Ayrıca bu kişinin düşünce şekli, mantığı sizi cezbedecek olabilir. Değnek dörtlüsüyle birlikte bu kişiyle güzel bir ilişki yaşayacağınızı, böyle bir isteği olduğunu görüyorum. Ve sizi bırakıp gitme konusunda bir sıkıntı olmayacak. Böyle bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Çünkü size duyguları olgun bir şekilde gelecek. Bakalım devam edelim. Hadi bakalım. Yıldız kartını seçen arkadaşlarım için hayatınıza nasıl biri geliyor? Kim geliyor? Nasıl olacak? Nasıl bir karaktere sahip, kişiliğe sahip? Enerjiyi hissettim. Alalım bakalım yıldız kartını. Değnek onlusu, tılsım ikilisi, tılsım altılısı, kupa kahyası, değnek kralı, değnek üçlüsü. Şimdi arkadaşlar sizin enerjileriniz de çıkmış burada. Ben sizin artık bu aşk konusundaki bedbahtlığınızın, şanssızlığınızın sizi bıktırdığını düşünüyorum. Ve siz resmen böyle artık acaba ben aşk yaşayabilecek miyim? Hayatıma beni hak eden biri girecek mi diye düşünmeye başlamışsınız.
Ama arkadaşlar bu kişi sizin hayatınıza dengeyi getiren insan olacak. Size bolluğu, bereketi getiren insan olacak. Size aşkı getiren insan olacak. Ayrıca bu kişinin o enerjisini, o ruhundaki ateşi hissedeceksiniz ve bu da sizi cezbedecek. Ayrıca tekrar şunu söylemek istiyorum. Yine kral çıktı. Yani bu kişinin yaşça sizden biraz büyük ya da düşüncelerinin sizden biraz daha olgun olması çok olası. Yani yaşça büyük olması ya da karakter olarak daha olgunlaşmış olması daha olası. Siz bu kişiyi çok beklemişsiniz. Artık böyle aşktan, karşınıza gelen kötü olasılıklardan sıkılmışsınız. Ama bu kişi size aşkla ve bereketle, bollukla geliyor. Bir de hayvan kartı alalım. Bakalım bize mesajı ne olacak? Yıldız kartını seçen arkadaşlarım için. Hadi bakalım. Karıştırıyoruz. Enerjiyi hissettim. Çekiyorum. Yıldız kartını seçen arkadaşlarımın hayatına nasıl biri gelecek? Hadi bakalım. Su kaplumbağası ruhu. Bu kişi hayatınıza yavaş bir şekilde gelecek olabilir. Yavaş ve istikrarlı bir şekilde gelecek olabilir ama az önce de söylediğim gibi size bırakıp gitme hissini yaşatmayacak. Belki ilişkiniz yavaş ilerleyecek ama aşk dolu olacak. Siz bu kişinin enerjisinden çok etkileneceksiniz. Çünkü bu kişiyi çok beklemişsiniz. Bakın burada da gözüküyor. Yavaş ve istikrarlı. Yani siz bu kişiyi beklemişsiniz. Beklediğinize değecek diyor kartlar arkadaşlar. Çok güzel çıktı yine. Hadi bakalım güneş kartını seçen arkadaşlarım için nasıl biri çıkmış. Devam edelim. Evet, güneş kartını seçen arkadaşlarım bakalım hayatınıza nasıl birisi geliyor. Hemen buraya koydum. Güzelce karıştıralım kartlarımızı. Güneş kartını seçen arkadaşlarım. Hayatına nasıl biri girecek? Nasıl karakter özelliklerine sahip olacak? Güneş kartını seçen arkadaşlarım için karıştırıyorum. Hadi bakalım. En en doğru mesajlar bizimle olsun. Güneş kartı nasıl biri? Kılıç kahyası. Değnek beşlisi. Tılsım kralı. Değnek sekizlisi. Değnek kraliçesi. Değnek dörtlüsü. Evet, bakalım. Şimdi arkadaşlar bu kişi öncelikle sizden yaşça büyük olabilir veya çok hani sakin ve yavaş, mantıklı düşünen bir kişiliğe sahip olabilir. Çünkü kılıç grubu zaten mantığın grubudur. Tılsım da keza öyle. Fiziksel dünyanın grubudur. Yani bu kişi yavaş ve istikrarlı olarak bir kişi olarak gözüküyor. Ama bununla birlikte değnek sekizlisi gelmiş. Yani bu kişiyle ilişkinizin ya da iletişiminizin çok hızlı bir şekilde başlayacağını düşünüyorum. Ayrıca güzel bir ilişkinizin de olacağını görüyorum. Böyle sanki bakın evlenmişler gibi ya da böyle sevgililer parkta geziyor gibi. Ama şunu uyarmam gerekiyor. Bu kişiyle arada çatışmalar yaşayabileceğiniz gözüküyor. E tabii o her ilişkide olur. Bakalım bize biraz daha detay versin kartlar. Ayrıca şunu söyleyeyim. Hava grubu burçları ve toprak grubu burçlarından da olabilir. Yani nedir hava grubu? Terazi, ikizler, kova. Toprak grubu da boğa, başak, oğlak burçlarından olabilir. Veya yükselen ay burcu bunlardan olabilir. Devam edelim bakalım ipuçları almaya. Şimdi devam edelim enerjiyi hissedene kadar karıştırmaya. Ha şunu söylemeyi unuttum. Ayrıca sizde bir ateş grubu enerjisi görüyorum. Aslan, yay, koç. Yükseleniniz, ay burcunuz ya da kendi burcunuz bunlardan biri olabilir. Veya size gerçekten enerji, sizin enerjinizi çok beğenecek. Siz ona enerji vereceksiniz. Bunu da söylemem gerekiyor. Yani siz ona yaşam enerjisi katacaksınız. Evet, şimdi alalım bakalım. Güneş kartını seçen arkadaşlarımın hayatına kim girecek? Nasıl biri olacak? Adalet. Kupa yedilisi. Budala. Aşıklar. Başrahip. Kılıç yedilisi. Evet arkadaşlar, ben bu kişinin adalet sektöründe çalışıyor olabileceğini, yani nedir? Hakim olabilir, savcı olabilir, avukat olabilir, bunlardan biri olabileceğini düşünüyorum. Veya gerçekten adil ve dürüst biri olduğunu düşünüyorum. Ayrıca sizin hakkınızda hayal kuracak. Birbirinizi sürekli düşüneceksiniz. Bununla birlikte bu kişi sizinle sanki böyle çocuklaşacak gibi. Budala çocuk enerjisidir. Yani böyle olgunlaşmamış bir enerjidir ve bu kişi sizinle sizin yanınızdayken çocuk gibi hissedecek. Ayrıca aşıklar kartı çıktı gerçekten. Dillere destan bir aşk yaşayacağınızı görüyorum. Ama bu kişide şunu uyarmam gerekiyor. Başrahip çıkmış, ailesine ya da geleneksel değerlere, geleneklerine çok bağımlı bir kişi olabilir. Bununla birlikte terk edilme korkusunu da yaşayabilir. Yani öyle bir korkusu olabileceği çıkmış burada. Bu şekilde bir de hayvan kartı alalım. Bakalım onun bize son mesajı ne olacak? Hadi bakalım.
Enerjiyi hissettim. Çekiyorum. Nasıl biri olacak? Kahverengi ayı ruhu. Bakın mola verin. Kahverengi ayı ruhu ve budala kartını göstermek istiyorum yan yana. Bu kişi sizin yanınızda hayatın keşmekeşinden kendini kurtulmuş hissedecek. Yani sizin yanınızda dinlenecek. Sizin yanınızda huzur bulacak. Bu şekilde bir insan olacak. Aşıklar kartı çıkmış zaten. Adil bir insan, geleneklerine bağlı bir insan veya ailesine bağlı bir insan çıktı. Ama dediğim gibi biraz terk edilme korkusunu size hissettirecek olabilir. Ama sizinle birlikte resmen çocuk ruhu ortaya çıkacak. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Umarım siz de beğenmiş ve uyumlanmışsınızdır. Bu videomuz böyleydi. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Tekrardan hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.